Osmanlı İmparatorluğu, yalnızca ibadet yeri değil, aynı zamanda mimari şaheser olan özenli camileriyle ünlüdür. Girift kubbeleri, yüksek minareleri ve iç mekanını süsleyen çarpıcı mavi çinileriyle Sultan Ahmet Camii'nin ihtişamına hayran olmamak elde değil. Efsanevi mimar Mimar Sinan tarafından tasarlanan Süleymaniye Camii, heybetli yapısı ve göz alıcı güzelliğiyle imparatorluğun mimari gücünün bir kanıtıdır. Bu camiler yalnızca Osmanlı mimarlarının ileri düzey becerilerini yansıtmakla kalmıyor, aynı zamanda imparatorluğun sanata ve maneviyata olan bağlılığının kalıcı sembolleri olarak da hizmet ediyor. Lüksün mimari ihtişamla buluştuğu Osmanlı saraylarının gösterişli dünyasına adım atın. Bir zamanlar Osmanlı padişahlarının ikametgahı olan Topkapı Sarayı, geniş avluları, süslü odaları ve nefes kesen boğaz manzarasıyla ihtişam yayıyor. İmparatorluğun modernliğe geçişinin simgesi olan Dolmabahçe Sarayı'nın karmaşık tasarımı ve gösterişli dekorasyonu, ziyaretçileri imparatorluğun mimari zenginliğine hayran bırakıyor. Bu saraylar Osmanlı İmparatorluğu'nun sofistike zevkinin ve abartılı yaşam tarzının canlı kanıtları olarak duruyor ve imparatorluğun zengin kültürel mirasına bir bakış sunuyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun mirası, zamana karşı dayanıklı sağlam köprülerin de gösterdiği gibi, büyük saraylar ve camilerin ötesinde altyapı alanına kadar uzanmaktadır. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan ikonik Mehmet Paşa Sokoloviç Köprüsü, İmparatorluğun mühendislik becerisini ve mimari ustalığını sergiliyor. Zarif kemerleri ve sağlam yapısı, imparatorluğun işlevselliği, sanatsal mükemmellikle harmanlama becerisine hayranlık uyandırmaya devam ediyor. Bu köprüler sadece ulaşımı ve ticareti kolaylaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda imparatorluğun mühendislik alanındaki yeniliklere ve kalıcı mimari mirasa olan bağlılığını da gösteriyordu. Sonuç olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun mimari başarıları, ihtişamı, güzelliği ve tarihi önemiyle bizi büyülemeye ve ilham vermeye devam ediyor. Bu yapılar, imparatorluğun gelişmiş becerilerinin, zengin kültürel mirasının ve sanatsal yaratıcılığının kanıtı olarak duruyor ve mimarlık dünyasında silinmez bir iz bırakıyor. Bu nefes kesici harikalara hayranlıkla bakarken, Osmanlı İmparatorluğu'nun kalıcı mirasını ve mimari şaheserlerinin cazibesini hatırlıyoruz.